Ben Ahmet Nafi Akbaba, Akademinin yedinci nesil öğrencisiyim. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılı Şahsiyet Akademisi'nin başkanlık görevini ben üstlendim. Üsküdar'da oturuyorum ve onuncu sınıf okuyorum. Şu anda yaşadığımız pandemi herkesi olumsuz bir şekilde etkilemiş bulunmakta. Ben pandemiden önce Galatasaray Kulübü'nde lisanslı yüzücüydüm. Bu işle profesyonel ilgileniyordum. Her hafta antrenmanlarımız ve ayrıca yarışmalarımız oluyordu. Bunun yanı sıra ise fotoğrafçılık, video, video düzenleme ve üç yüz altmış video gibi hobilerim vardı. Peki ya bu pandemi sırasında neler yapıyorum? Artık düzenli olarak Kur'an-ı Kerim ve hadis okumaları yapıyorum. Ayrıca hep daha sonra okuyacağım dediğim kitaplığımdaki kitaplarımı okumaya başladım. Spora gelirsek havuza gidemediğim için evde kara antrenmanlarımı gerçekleştiriyorum. Dediğim gibi video ve fotoğrafçılıkla uğraştım, az önce size bahsetmiştim. Kendimi bu alanlarda daha çok geliştirebilmek için şu anda da Premiere Pro ve After Effects uygulamalarını profesyonel bir şekilde öğrenmeye başladım. Biliyorsunuzdur ikisi de uçsuz bucaksız uygulamalar. Bunun yanı sıra drone ve drone kullanımına biraz merak saldım. Drone kullanabilmek için bir ehliyete sahip olmamız gerekiyormuş ve ben bu karantina sürecinde online olarak drone eğitimlerini aldım. Karantina sürecinden sonra ise direksiyon eğitimlerimi verip drone ehliyetimi almış olacağım. Yani drone pilotu olacağım. Artık beş yüz gram ve dört buçuk kilo arası drone kullanabileceğim. Şu anda bir drone'um yok. E, onun için para biriktirmeye de başladım. Bu drone beni video ve fotoğrafçılık hobilerimde de bir adım daha ileri atmış olacak. Evet, benim karantina döneminde yaptığım işler bunlar. Peki ya siz ne yapıyorsunuz? Allah'a emanet olun.